Bizim kardeşlerimizin kurduğu böyle adı sanı bilinen büyük şirketler var, holdingler var, basın şir- işte kuruluşları var. Onların böyle hani e, gazetede yazarsak işte biraz e, ayıp kaçar dedikleri şeyler var ama onların da yazılmasını istiyorlar. Bunlar için siteler kuruyorlar. Ve işte ahlaksız, ilkesiz bir takım adamları bunların başına geçiriyorlar. Bir tanesi mesela bana işte Safra diyen, e, kripto paralelci diyen bir site var. Biliyorum başındaki çocuğu, tanıyorum. Yani hiçbir dava için kendini ortaya koyabilecek birisi değil. Çok iyi biliyorum yani. Kendisine de bunu söyledim, telefon açtım. Ve o siteyi kimin finanse ettiğini biliyorum. Evet, Müslüman bir kardeşimiz bunu yapan. İslami Hareket geleneğinden de geliyor ama e, o gelenekten kendisi nasıl böyle oldu bilmiyorum ama kendisi gibi olan adam bulamadığı için mecburen dışarıdan daha önce bize karşı tetikçilik yapmış olan, tetikçiliği iyi bilen, belden aşağı vurmayı iyi bilen, bu konuda hiçbir işte vicdan azabı duymayacak olan tipleri bulup televizyonda, Müslümanların paralarıyla kurulan televizyonlarda, bana göre kamuya ait olan televizyonlarda, sermaye yapısı bakımından şu veya bu şekilde, bunu izah edebilirim ama etmek istemiyorum. Kamuya ait olan televizyonlarda bunlar çıkıyorlar. E, diyorlar ki işte işte Hakan Albayrak falanca adam, şunlar bunlar işte Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet etti. Niye? Eleştirmişiz bir yazımızda. E, mesela işte bunlar kripto paracı şu bu. Ve e, işte Twitter'da şurada burada da binlerce genç veya binlerce gibi görünen ama aslında yüzlerce olan, belki de onlarca olan, öyle umuyorum, öyle olmasını umuyorum. Gençler de e, onları istinadgah kabul edip sırtlarını onlara verip ateş ediyorlar. Ahlaksızlık ediyorlar. Bir şeyden bahsettim. Bir, hani bir siteden işte bize safra şu diyorum ki kardeş bak bu site sizinmiş. Herhangi birinin bana küfretmesi önemli değil. Ama doğrudan doğruya Recep Tayyip Erdoğan'ın yakınlarının himayesindeki bir siteden bana böyle bir hakaret geldiği zaman ben o zaman bazı şeyleri sorguluyorum. Kalkınmayı sorgulamıyorum, adaleti sorguluyorum filan. Serdar abi, yüz bin satıldığı zanneden gazetelerin as, mesela bir gazetenin aslında sekiz bin sattığına dair çok ciddi bir rivayet var.
Şimdi üç bin satması lazım günlük.
Rivayet de bunu nezaketen kullanıyorum. Bir başka yüz bin görünen aslında dört bin satı şu bu. O teşkilatı elli adet, filanca teşkilatı yüz adet, ticaret odasında elli adet, belediye şu kadar. Artık kapı kapı gezip abone yapacak adam bulamıyoruz ve onu dağıtacak. Neyse.
Aslında ufkumuz o kadar da genişlemedi. Ufkumuz Recep Tayyip Erdoğan bugün dese ki ya Suriye devrimi aslında o kadar da matah bir şey değil dese, Recep Tayyip Erdoğan Suriye devrimi desteklediği için destekleyen yüz tane yazar ertesi gün o kadar da matah bir şey değil diye yazacak. Aslında kimsenin, çoğumuzun durduğu bir yer de yok. Tamam mı? Şimdi hiç sen duydun mu kardeş ya? Bizim camiamızda bu kadar kavgalar oldu. Tırnak içinde fraksiyon çatışmaları. Yani bir İslamcının başka bir İslamcı için ya işte falancanın patronu ne duruyorsun orada bunu atsana işten dediğini, ya bu delikanlılığa sığmaz. Bu racona sığmaz. Böyle bir şey olmaz. Ekmekle oynamak diye bu milletin değil mi böyle bir laf, ekmekle oynanmaz. İnsanlar ekmekle oynuyorlar. Ya. Düşünebiliyor musun kardeş? Yani e, ben Recep Tayyip Erdoğan'a yüzde beş yüz haklı eleştiriler yönelttim. Arkasındayım hepsinin. Ne kadar sevdiğimi de biliyorsun değil mi Recep Tayyip? Bunu ikide bir de anlatmak ihtiyacını hissetmiyorum, anlatmayacağım da. Bıktım bundan kardeşim, ikide bir bağlılık bildirmekten. Benim adım Hakan Albayrak, onun adı Recep Tayyip Erdoğan. Biz İslamcıyız. Nereden geldiğimiz belli, nereye gittiğimiz belli. Ya ikide bir ben çok seviyorum, çok bağlıyım. Ne demek canım yani? Kime reisçiyiz değil mi falan diye dolaşılıyor ortalıkta. Ne demek ya?